Selam herkese, iyi akşamlar. Yasal uyarı ekranda her zaman söylediğim gibi karınıza nasıl ortak değilsek zararlarınızda da ortak değiliz. Şimdi şeyi inceleyeceğiz. Kaç tane hisse var? Daha önce harmonik dönüşlerde güzel karlar yakalamıştık. Onlara bakalım. Aynı tarz bir hareket gelir mi? Yayın uzun olmayacak. Kısa bir yayın olacak. Aslında bunu video yapsaydım da olurdu. Yasal uyarıyı umarım okumuşsunuzdur. Endekste zaten bir sıkıntı olmadığını söylemiştik. Birkaç tane hisse karşılaştıralım. Bakalım ne yakalayabileceğiz. Daha önce Peker Gayrimenkul'de şurada trend dibinde haftalık uyumsuzluklar vardı. Döndüğünde güzel kar marjı vermişti. Ne kadar sürdü bu uyumsuzluk? 300 gün sürmüş. Daha öncesinde kaç gün sürmüş? 150 gün sürmüş. Buna benzer bir hareket bakalım yakalayabilirsek. Çan Termik daha önceki uyumsuzlukların başladığı yer. Uyumsuzlukların başladığı yer kaç gündür sürüyor derseniz 301 yıl oldu. Haftalık tekrar al verirse listeye bunu koyacağım demiştim. 18.35 üstü ya da 20.40 üstü. Şunu sileyim. Şurada bir kırılım görürsek Daha önce bir satış yeri, burada bir güçlü direnci var. Buraya geçerse hedef çanağı tamamlamak, çanağa geçerse daha farklı yerlere gidebilir. Bundaki trend çok dik çıkardılar. O açıyla çıkmadı. Sadece şuradaki harmonik dönüşü görsek, daha önce Çelebi'de de gördüydük. Şimdi bakacağız, birkaç tane öyle var. Onlar bu rallide yukarı kalkacaklarını düşünüyoruz. Bakalım nasıl bir şey yakalayacağız. Büyük ihtimalle 18.35'i haftalık üstünde kapanışlar al getirecek. Stop yerimizi koyalım. Stop yerimizi şurayı bir kere denedi. Şuraya bir stop yeri koyalım. 15.96 kapanışlarda yatırım tavsiyesi olmamak üzere. 6 kapanışlarda trende dönmediği sürece stop. Evet, şöyle koyalım. Bir yatırım tavsiyesi değildir. Şuna ekleyelim. 18.40'ın üstüne kesişim geldi mi 20 günlükte al verdim mi üstü attım 20.40 üstü ilk direnç göstereceği yer ama buraya geçerse 28.46 çok kısacılar varsa oraya kadar gidebilir. Ama esas hedef çanağı tamamlamak olacak. Beklediğimiz hareket. Buraya stopumuzu koyduk zaten. Üstünde gelebilecek tarz bir hareket. Kırılımı artık nereden yapacağını bilmiyorum. Yaptığı an şu tarz bir hareket gelebilir. İlk kar realize yapacaklar ya da sıfır maliyet bırakacaklar. Daha önce satış yeri. Burada takılanlar bir satış yapacaktır büyük ihtimalle. Buraya geçtikten sonra kademeli olarak 36.90 direncimiz var. Oraya geçtim mi destek olacak. 45.22 çanağı tamamlamak ana hedefimiz. Çanağı tamamlamak. Çanağa geçerse bir dakika. Çanağa geçerse, evet. Çanağa geçerse 91.25. 100, 300 kapatalım bunları. 400, 600, evet. Bize gerekli olan bunlar.
Çanağı tamamlarsa 115 lira hedef. Şuraya bir gün koyalım. Ne kadar da tamamlar bilmiyorum ama şöyle bir şey yapayım. Yarın öbür gün yaparsa şu an listeye koymadım. Ben kademeli olarak topluyorum mu? Topluyorum. Aynısını gördüğümüz. Şimdi bakacağız zaten. 11 milyon City'nin alımı vardı bunda. Sohbeti açayım da açmayı unuttum. Al verdiği an listeye koyacağım bunu. Gördüğümüz şeyi de kaydedeyim. Şu hareket. Harmonik dönüşlerde güzel karlar alınıyor genelde. Şuradaki hareket al verdikten sonra arka, bak aynısı burada var. Al verdiği yer 1 lira. Şurada 1.25'te direnci vardı. Aynı şekilde burada satış yemiş iki kere. Geçti, kırdı. Bir üst Fibo direnci 1.75. Onun ilk takılacağı 28 bandı. Ondan sonra bakarız 33 mü 36 mı da kademeli olarak çıkacak. Esas çanağı tamamladıktan sonra çanak boyu kadar yukarı gitme ihtimali oluyor. O zaman bakacağız ona da. Şu an çanağı tamamladıktan sonra ilk hedefi 115'ti zannedersin. 539 600 günde aşağı yukarı 24 kat. Güzel. Cante 1, bir de şunda gördük onu benzeri. Bu hayal yapı uyumsuzluklara başladı. Bunda da sert düşürüyorlar. Bu da büyük ihtimalle yukarı dönerken sert dönenlerden olacak. Bir çanak kırılımı yok. Diğeri daha yatay çizdi. Şimdilik ona bakıyoruz. Hareketli ortalamaları biraz daha çeksin. Bunda olmadı. Bakacağız. Belki buraya 2.78'e düşürme ihtimali olabilir mi? Niye olmasın? Kırırsa 3.89'u 2.79 ama dönüş görsek hareketli ortalama haftalıklar şu an bayağı uzak. Ondan bunu ikinci plana koyuyoruz. Bir tane ne vardı? İşsen. Sentetik dokuma aynı dönüş. Harmonik bu kuarta göre biraz daha iyi duruyor. Uyumsuzluklarını yaptı. Hareketli ortalamalara değdi. İlk dirençle karşılaştı. Oradan aşağı tekrar 9.39 destek, 6 stop artık. 9.39'da değdi, yukarı hareketli ortama çektik. Bir kırılım görürsek buna da bakarız. Şu an en güzeli Cante gibi gözüküyor. Cante'ye benzer harmonik dönüşler Çelebi'de vardı 155 lirayken. Haftalıklar genelde döndüğünde güzel. Aynısı burada vardı. Haftalık burada çok çabuk döndürdü. Bir kere al verdi 179'da harmonik dönüş. 179 kaç kat gitti? Daha da yükseldi. En tepe zirvesi 10 kat gitmiş. 850 günde. Bu harmonik dönüşler hemen bugün alalım yarın satalım değil. Biraz beklenirse güzel karlar alınıyor. Aynısı nerede vardı? Yeşil'de vardı. Yeşil o kadar gitmedi. Ama bozulma var mı bilmiyorum. Bakarız şimdi yeşil. Yani yeşil, evet. Yeşil haftalık satını vermiş. Şurada güzel kar alındı. Bunda da alındı. Bunun da şurasıydı. 28'i gibi düşünün. Alını verdiği yer. 1.63 bandı. Uyumsuzluk. Bundaki uyumsuzluğu da uzun süre harmonik uyumsuzlukları yaptı. İlk al verdiği yer 1.60. Bir yaptı, aşağı çekti. İkinci kalkışında kaldırdı. 6'ya kadar kaldırdı. Yani 1.60'dan alan 6'ya gittiyse bile güzel karlar alması lazım. Kaç günde? Aşağı yukarı 90 günde. Bu çok kısa da yaptı. Böyle bir şey yakalarsak ben Cante'de beklenti yatırım tavsiyesi değil tabii. Daha listeye koymuyoruz. Sadece bakıyoruz. Şu an tepede yakalanmayın. Bazı hisseler var. Çok tepeye çıktı. Daha önce de dedim. Borsa yükselirken tepedekiler sert düşürürler. Daha önce bunu kaç 3 sene önce gördük. Cante'de gördük. Cante borsa yükselirken Cante düzeltmesini yaptı. Kaç tane daha hisse vardı öyle. Aynı bak şimdi Peker'de var. Yeşil düzeltmesini yapıyor büyük ihtimalle. Böyle harmonik uyumsuzluklu dönüşler gördüğünüzde haber edin. Benim kaçırdığım da vardır gözümden. Ona göre bakarız. Selim, Ümit, Mehmet hoş geldiniz. Sadece baktım ya bugün kısa bir video açalım dedik. Varsa sormak istediğiniz bakarız. Ama büyük ihtimalle bunu listeye alacağız gibi gözüküyor. Şu an elimde var mı dersiniz? Benim bayağıdır var. Bu kademeli olarak topluyorum. Benim sıkıntım yok.
Stop yeri 15.96 kapanışlarda trende dönmedi, içeri girmediği sürece stop. Ama yukarı 20.40 attı. Hemen acele etmeyin. Buraya biraz takılabilir. Oradan sonra geçtikten sonra Silver Rally gördükten sonra ilk hedef 28.45. 28.45 deyip geçmeyin. Kar marjı aşağı yukarı %60 olacak. %60 buraya geçerse esas ana hedefimiz çanağı tamamlamak. %300. Şenol burada mı? Şenol. Olcay hoş geldin. Esas %300 üste geçtik. Buraya kadar yakın ya da %536. Yani şuradaki %60 aldıktan sonra sıfır maliyet bırakılabilir. Sonra bana sövmeyin. İsteyen biraz bekletebilir. Başka hisselerde trade etmek isteyen böyle şeyler var. Arkadaşlar var. Sabırsız aranızda. İster sıfır maliyet bırakırsınız. İsterseniz duruma göre, trende göre stop olmayacak. Stop olunmaz. Ama şu an şu uyumsuzluklar daha önce 3-5 tane, 10 tane belki daha fazla hissede. Bak şimdi aklıma geldi. E-Data'da da vardı benzeri. <clears throat> Ne demiştik? Haftalık uyumsuzluklar dönünce güzel karlar bırakıyor. Şurada %100. Burada daha stop vermedi. 22.6 kapanışlarda haftalık döndürebilir bu aşağı. Dikkatli olun. Bunun alı o zaman aldığımızda 14 civarıydı. Burada da zaten %100 bedelsiz verdi herhalde. Ondan sonra 7 lira. Alım tepe burada bayağı gitti yani. Şurada alan için gitti mi? Gitti. Evet. %400 gitmiş. Yarın öbür gün Canti'de böyle bir şey olur. Listeye koyacağız. Biraz uzun vade olabilir. Her gün al sat al sat. Belirli bir miktar bırakın. Madem ona göre yaparız. Park M'de durum nasıl? Bu da bayağı bir geri geldi. Bakarız. Miatek. Bakalım Mia'ya ne göreceğiz? Mia zirvelerdeydi zaten. Mia. Nasıl aşağıda uyumsuzluklarda çıkış al. Bak burada da aynısı varmış. Uyumsuzluk. Pozitif uyumsuzluk kaldırdı. 7.86'dan yukarı gitti. Şu anda negatif uyumsuzluk var. 54.95 aşağısına düşmedikçe sıkıntın olmayacak. Yukarıda 94 var ama 54'ün aşağısına hareketli ortama keser sat verirse şu genelde sert düşürür. Bakayım günlüklerine de bir bakayım. Günlüklerde satım var. Yukarı 66'nın üstüne çıkmadığın sürece 20-50 silver kesişimi gelirse aşağıda 43 desteğim var.
Günlükte uyumsuzluklarım var ama evet ama günlükler haftalıklar gibi çalışmıyor. 66'nın üzerine atarsan devam et. Atmazsan 3 gün 65'in altında kapanışlar 20-50 kesişim gelebilir. Hatta 62'nin altındaki kapanışlar 3-4 gün sonra Silver'da nasıl Silver'da yukarı dönüyorsa 20-50 aşağı kesişimde de 100 günlük ortalama indirme ihtimali oluyor. Olacak. Günlüklere göre yapıyorsan aşağıdan ben aldım 35'ten aldım diyorsan kar de yapılabilir. Geç kalmış değilsin. Ama dediğim gibi çıktın 66'nın üzerine şuraya kırdın. Yukarı tekrar yerine koyacaksın. Yukarıdaki hedefin 94 olacak. Aşağı kırdın 60'ın aşağısına. 200 günlük ortalamalar 43 bandında 43-40 desteğin var. Ama böyle her gün çıkan çıkan tavan tavan giden hisseler bu ara zarar edersiniz. Canınız sıkılır. Ben kademeli olarak toplama o taraftayım ben. Uzun vadede güzel karlar alacağınıza daha önce aldık yani en azından öyle diyeyim. Tabii bu sizin riskinizde kalmış. Yatırım tavsiyesi değil. Cante 3 aylık takasına baktığımızda toplanıyordu. Şu an Matrix açık değil. 11 milyon site alım vardı. İş garanti, ziraat tahtacılar. Zaten o tahtalar bir gün birileri alıyor. Öbür gün iki aracı kurumdan satıyorlar. Bakacağız, göreceğiz bakalım nasıl bir şey olacak. Ama listeye koyunca zaten yazarız. Ben kendi maliyetim büyük ihtimalle aşağıdan olacak. Listeye koyduğumda biraz hareketli ortalamanın onay vermesini bekliyorum. Sesim çok az geliyor. Ses nasıl? Şimdi nasıl? Seste bir problem olmaması lazım aslında. Yok, şu an iyi olması lazım. <clears throat> Mehmet hoş geldin. Hemen kısa bir yayın açtık. Soracağınız varsa sorun bakalım. Taramalardan TDGO. Bu da Körfez Gayrimenkul'ün yaptığı harekete bir benzer hareket yapabilir. Trend <laughs> Gayrimenkul çok büyük piyasa değeri yok. Hani kaldırmak isteseler kaldırabilir bir şirket. Çok büyük değil. Lokman Hekim. Şuradan bakalım. Dio 36'dan beri pozitif. Atlas.
Mesela bu da gitmedi şeyine göre. Bir kalktı yukarı doğru. Ondan sonra burada bayağı yatay çizmiş. Mesela dengeye bakacağız. Dengede bir dönüş yok. Dengede dönüş 2.90 üstünde hızlanır. Aşağı doğru düştükçe toplamak isteyen bakabilir. Buna hep diyorum. 20-50 kesişim geldi. 200 günlük ortalama trend gibi toplamak isteyen şu banttan toplayabilir. Trend 2.60 2 bandına kadar kademeli olarak 3 kademe şeklinde düşürülebilir. Niye olmasın? Günlüklerde bir şey görüyor musunuz dersen bir şey görmüyoruz. Ama haftalığa bakalım. Haftalıkta bir bozulma yok. Esas şey yaptığı yer, kalktığı yer burası bak. Esas şu bölgede toplama. Bak aynısı Cante'ye benzer bir hareket görürsek şöyle bir hareket. Şu an diplerde sadece kırılım bekliyoruz Cante'de. Hani kimse demesin ki yok reklam yapıyor filan. Benim de öyle kaldıracak gücüm yok Cante gibi bir şeyi. Hatta birleşsek bile olmaz da. Ondan dolayı biz sadece daha önce gördüklerimizden faydalanarak bir kar realize koyacağız kendimize. Bakalım ne olacak. Park mı? Bu dünyadaki bakır madeni yükselişte herhalde. Madenler geçen de kalktı. Park M'ye ne olacak? Park M'de haftalık sat vermiş. Şu an bir şey göremem. Ümit. Park madeninin esas burasıymış. Bak mesela aynı şey burada da var. İşsen, Kuart, bir de Cante var. Cante hepsine pozitif geldi bana ama hangisi önce dönerse listeye alırız gene. Bakacağız devamlı. Şurada alan bir daha sat vermiyor. Yukarı kaça götürdü? 28'e ne kadar bekletmiş? 1260 aşağı yukarı 3 seneye iyi de geçmiş. 4 seneye yakın 10 kat alabilmek için. Bir şey yapmış mı? Altın da o kadar yaptı zaten. Temettü memettü bir şey verdi mi bakalım. Çok az bir temettü var. Bu da bizim işimizi görmez açıkçası. Şu an bir şey göremedim. 1 değil, 2 değil, 3 değil. Haftalık da sattı. Günlüklerde trend kırılımı var. Dikkat edilmesi gerekiyor mu? Gerekiyor. Buna da bakalım. Kontür. Bunda da haftalık sat verdiyse evet 20-50 kesişim var. Trend ucunda tutuyor. Hala direniyor. Bir dakika, trend ucunda tutuyor dedim.
Bu açıdan attığımızda ya ben Gann açısını kullanmıyorum. Daha önceki destek açısından nasıl diyeyim? Ya şunu düz bir şekilde düşünün. İğne attığı yerleri, şunu yan değil de düz düşünün. Daha önce iğne attığı yerleri destek olarak alıyoruz. Bu da yan şekli. Bir kırılım filan oradan yakalarsak bir formasyon. Şu an trend dibinde dönme olasılığı var mı? Var ama hareketli ortalamanın çoğu satta. Günlüklerde şu an evet şurada bir pozitif uyumsuzluk yapmış. Acilen 246'nın üstüne atması lazım. Acil şekilde. Hani bir dönüş manevrası yapsın diye 250'nin üstünde tutunursa daha da iyi olur. Şu an alım için bence erken. Acele etmemek lazım. Litva. Litva'da bir şey gördün mü dersen haftalık satı varsa dikkatli ol. Valla bak haftalık sat verdin mi aynısını iğneliyor, yukarı atamıyor. 8.27'nin üstünde kalıyor ama bak iğneyi basıyor basıyor çıkıyor. Günlük bir döner tekrar bir yukarı hareketlenir ama günlükleri çalışmıyor. Şu an büyük ihtimalle satış yiyor. Uyumsuzlukları deli gibi. Valla dikkatli ol derim. Haftalık delerse ben olsam topumu korum. Çünkü aşağıda kalktı yer 2.79 8.11 satış 8.16'da haftalık satışlar geldi. Dikkatli ol. Artık 8.30'un üstüne devam edeceksin. Yukarıda 13.14 var ama haftalık satış gelirse ben içinde durmam. Sert düşürürler. Dikkatli ol. Elimde Litva yok. PL Tur. Bayağıdır gitmiyor bu. Turizm. Geçen bir bunu listeye koyduğumuzda şurada bir kere aldık ama ondan sonra almadık. 1, 2, 3 kırılım yaptı. Tekrar kırılımı aşağı kırmış. Gelmesi ihtimal. Bakayım. Evet. Bir tepe ne yapabilir? Günlükleri büyük ihtimalle satta 20-50 kesişimi de geldi. Hani günlükte bir tepkiye girmek istiyorsan uyumsuzluklar yapmaya başladı ama hani bir şey çıkar mı? 16.60'a kadar bir tepki verme olasılığı var. Esas hareketin şuraya üstüne atması lazım. 17.40'ın üstüne atarsa bir şey görürüz. 17.40'ın üstüne atamadığı sürece tepki olarak kalacak. Aşağıda gelmesi muhtemel. Zaten 14.39 iğne atmış oraya. Yukarı döndürmeye çalışmış. Buraya da delerse tekrar 12.69. Yani bu Angen'deki harekete benzer bir hareket var burada aslında. Yani bir şey daha görmedim. 17.40'ın üstünde hızlanır. Angen. Evet, haftalık uyumsuzluk. Buna da bakılabilir. Bak Angen'deki harekete benzer bir hareket. Bir dip, iki dip, üçlü dipe inmeyebilir. Yukarı kalkarsa 14.50 üzerinde buna da bakacağız. 14.50 üzerinde haftalık al verirse pozitif uyumsuzluğu daha önce şurada değerlendirdik. Şurada da değerlendireceğiz. Şurada ufak da çanağı tamamlamak ikili dip gözüküyor. Yukarı kalkarsa tabii bu 14.50 hareketli ortama keserse şurada bir dip, iki dip, şurada şu hareketi yapma potansiyeli olabilir. Ondan sonra yukarı hızlı şekil haberlerle atarlarsa şu tarz katlama hareketi gelme olasılığı var. Çanak tamamlandı. Fibo direnci geçildi. Buraya kadar gitme potansiyeli olabilir ama şu an erken. 14.50 bir çıksın üstüne bakacağız. Hangi? Kimde vardı bu? Şeyde birinde vardı. Gümüş iyi bu ara. Gümüş evet. Şurada kırdığında alınabilirdi. En ucuz bu kaldı demiştik. Hepsi gitti. Altın gitti. Petrol gitti. Hepsi emtia ile hareketlendi. Şu an buradan alan için %18 kar söz konusu. 30 dolarlara yakın bir kar realize yapmak isteyen ya da sıfır maliyet, bunu da nasıl bırakacaksın? Fizik olarak bırakabilirsin. Şu an çok güçlü. Haftalıklar güçlü, günlükler taş. Aylıklara bakalım. Aylıklar zaten aldamış. Aylıklar o kadar güçlü değil ama haftalıkla günlük çok güçlü. Aylıklar da 30 doların üstünde 2 ay sonra falan kapanışlarda daha da hızlanır. 50 doları gözüne kestirecek mi? Bakalım nasıl yapacak göreceğiz. Bunun biraz daha zamanı var. Neyse bugünlük bu kadar yeter. Zaten o 2-3 hissenin karşılaştırmasını yapmak için açmıştım. Bu yayın kalsın. Kendinize iyi bakın. Bunu kayıt edeyim. İzlersiniz, yarım saat oldu zaten. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.